Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir video olacak ama sizden ricam sadece böyle dikkatli bir şekilde izleyin. Sanki biraz konuya hemen girmiş gibi oldum. Önce demek istiyorum, nasılsınız, iyi misiniz, durumunuz nasıl, kendinize böyle iyi bakın. <laughs> Zor. Şimdi biz böyle bir yer keseceğiz. Bakın bu delikler var ya, şunlar. Bu iki tane priz, bunların nasıl kesildi, kesileceği ve nasıl ölçü alınıyor onu size göstereceğim. Başlamadan önce lütfen kanala abone olun, like atmayı da hiç unutmayın. Hadi bir başlayalım bakalım nasıl olacak. Getir. Biraz daha güzel gözüküyor mu kamerada?
Hı hı.
Tamam. Şimdi güzel gözüksün ki şey, bir şeyler anlasınlar. Şimdi arkadaşlar bakın, şu, bir bu, bu, bir de şu iki tane priz. Şimdi bunları kesmek için sizin için kolaylık şöyle söylüyorum. Hani önce sadece bir tane ölçü alın. Hani hepsini aynı anda almak için uğraşmayın. Şimdi böyle yandaki bitmiş olan fayansa seramiği dayıyorsunuz biraz. Şöyle az bir şey iki milim açın. Hani o derz olsun. Bu borunun yanında böyle böyle beş milim falan bir oradan bir oradan alın. Hani şöyle gelecek. Şu şekilde çizgi birer tane nokta atın. Ondan sonra bir tane de bir de şöyle hani seramik böyle döşenecek ya. Böyle. Bunu da buradan. Hı hı. Bir de alttan beşer milim. Yani yandan, alttan, üstten beşer milim boşluklarla aldık. Şimdi bu birinci çizgiyi çizelim. Bu bütün noktalardan alıyoruz böyle. Bütün noktaları alıp birbirini yan yana birleştiriyoruz. Bu birinci sefer hazır. Yani bu birinci seferden kurtuldum. Şimdi sıra burada. Bunu da aynı şekilde böyle yanında bir iki milim seramiğin yanında. Bir de şöyle yandan bir çizgi. Şurada da bir çizgi atıyoruz. Ondan sonra şöyle dayıyoruz. Bir daha üstte. Bir de altta.
Yani her yaptığımız noktaları böyle hepsini birleştirip ortada zaten otomatikman kendisi bir kare çıkıyor. Böyle böyle bir böyle çizin. Böyle çizecek. Yani şu bir ile ve ikiden kurtulduk. Şimdi sıra geldi bu prizlere. Prizde de böyle. Bir tane de böyle. Yani böyle yandan böyle kırmızı nokta şey kırmızı kutunun yanından böyle bir iki milim alın, tamamdır. Şimdi belki kamera böyle gözükmez. Şöyle de yapın. Aynı şekilde şu alttan da böyle bir tane. Şurada da böyle bir tane. Şuradan da bir tane. Aha, şöyle çizdik. Birinci priz, ikinci priz. Bu da gerçi tam iki değil de bu kadar. Şimdi bunu kesmeye gideceğiz. İşte arkadaşlar bu işi yani bu şekilde yapmak istiyorsanız e, iş sırasında bile kendinizi kasmayın. Yani böyle rahat olun. Sadece böyle noktaları eğer doğru bularsanız yani yaptığınız iş tek sefere kesilmiş olur. Yani tek seferde ölçüyü de bulmuş olursunuz. Sadece kasmayın. Yani biraz rahat olun, serbest olun. Yani ben sanki her zaman yapıyormuş gibi rahat olun. Bir tane yanlış yaparsın, iki tane yanlış yaparsın. Fark etmiyor. Ama o yanlış yaptığın zaman nerede yanlış yaptığını bir bil ki ikinci seferde o yanlışı düzeltip bu sefer böyle el alışkanlığı olur, devam edeceksin. Yani her zaman böyle devam etmiş olursun. Şimdi bunu keselim. Bakalım hele tek seferde ölçü alabilmiş miyiz? Karanlık değil mi ya?
Görünüyor abi.
Gözüküyor.
Hı hı.
Tamam.
Dur dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar kestik. Hele bir bakalım ya, tek seferde kesmiş miyiz? Devam gel. İnşallah tam olmuştur. <laughs> Rezil de olmayalım sonunda. Ama e, teorik olarak doğru noktalardan nokta aldığıma inanıyorum. Hani belki biraz sıkışma olursa belki bir iki milim yani, o kadar değil yani, fazla değil. Fazla da kaçmaz yani. Hadi bismillah. Aha, vallahi kutu gibi oturdu. Aha bak. Prizi de yakından göster. Bakın arkadaşlar, tam böyle yaptığım çizgiler burada. Böyle. Hepsini bu şekilde aldık. Bak bunu da noktalarını göster. Bak dipten hepsinden böyle bütün ölçülerden her şeyden aldık. Şimdi fayansı biraz daha kaldıracağız. Mesela burada da boşluk olacak zaten. Bak tek seferde ölçüyü aldık. Kestik. <laughs> İşte yaptık yani. <laughs> Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Bir ayağa kalkayım ondan sonra. Evet dostlar, şimdi video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Söylediğim gibi hani kendinizi kasmayın, rahat olun. Rahat bir şekilde olursanız her zaman tek seferde ölçü alırsınız, kesersiniz. Hani bazen dalgın olursunuz, ölçüyü bir iki milim kaçırabilirseniz yani o da kendinizi sıkmayın, yani bir şey olmaz. Bir daha ölçü alırsınız, tek seferde keserseniz işiniz rast gider. Şimdi video sonu geldi. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.